Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere buji yağlanmasına sebep olan aracımızdaki motor üst kapağı yahut külbütör kapağı da deniyor. Bunun altındaki contanın zamanla eskimesi, sertleşmesi nedeniyle piston ve segmanlar arasında dönen motor yağının motor bölümünde kalması gerekirken bujilerimizin olduğu bu bölüme motor yağının sızması sonunda bujilerimizin diplerinde yağlanma meydana geliyor. Bu yağlanmalar neye sebep olur arkadaşlar? Aracımızın motorunun düzgün çalışmamasına, ateşlemenin düzgün yapılmamasına sebep olur. Motorumuz yağ eksiltir. Arka tarafta yer alan ve bizim oksijen sensörünün takılı olduğu egzoz ve katalizör sistemimiz var. Benzinli araçlarda katalizör sistemi bulunmakta. Dizel araçlarda da dizel partikül filtresi bulunmakta. Her ikisi de genel anlamda araçta, motorda yanan egzoz gazı dışarıya atılırken çevreye zararlı olan maddeleri kendi içerisinde tutmak için katalizör ve DPF denilen dizel partikül filtresi bunun için araçlarımızda bulunuyor. Bu yağ yakması, ateşleme bölümünde yağ olması dizel partikül filtremizin ve katalizörümüzün daha erken zamanda tıkanmasına, daha fazla yakıt harcamasına, aracın verimliliğinin düşmesine sebebiyet verir. Bujilerimizi değişimi esnasında bujilerimizi kontrol etmek. Eğer bujilerimizde yağlanma varsa bilin ki bizim üst kapak contamız yağ kaçırıyor ve bu ateşleme yuvalarına bu yağlar sızıyor. Bu da dediğim gibi takmış olduğumuz bujilerin de normalde 20-25 bin kilometre, 30 bin kilometrede bir değiştirilmesi gereken bujilerimizin de çok daha erken elden çıkmasına, verimli çalışmamasına ve bozulmasına sebebiyet veriyor. Şimdi bu kadar önemli bir parçayı bugün nasıl değiştireceğiz? Sizlere onunla ilgili bir video çekmek istedim. Evet, akümüzün elektrik bağlantısını öncelikli olarak kesiyoruz. Daha sonra görmüş olduğunuz ateşleme bobinlerimiz var. Bu ateşleme bobinlerimize gelen elektrik kablolarını yuvalarından ayıracağız. Bu şekilde. Yalnız bunu ayırırken arkadaşlar şu kablodan çekmeyin. Şu yanda iki tane plastik bölüm var. Şurada ve şurada. Buralardan sallamak suretiyle çekin. Yoksa Kablonun bağlantısına zarar verirsiniz. Tabii bunu önceden bir fotoğraf çekerseniz arkadaşlar hangi bobin hangi yuvaya giriyor, bu sizin için de bir kolaylık olur. Şimdi ateşleme kablolarımızı ve bobinlerini ayırdıktan sonra egzantrik mili konum sensörlerinin üzerinde arkadaşlar şöyle bir mandal var. Şu mandal. Şimdi buna basıyoruz. Şöyle bir ince ağızlı bir tornavida ile de şunu şuradan sokarak bu şekilde tırnağımızı kurtarıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar yan tarafta bulunan iki tane solenoid valfimizin de aynı şekilde şuralarda tırnakları var. Buna basıp bu şekilde alıyoruz. Bunu da aynı şekilde basıp bu şekilde alıyoruz. Çevre vidalarımız var. Önce bunları bir gevşetiyoruz. Evet, bunları sonuna kadar zaten gevşettiğiniz zaman arkadaşlar tamamen çıkmıyor. Onu size belirteyim. Şu şekilde kalıyor. Şimdi burada arkadaşlar bir tane uzun vida var. Bu saplama tarzında bir civata. Evet. Şimdi arkadaşlar şu oksijen sensörlerini tutan metal bir plaka var. Bu metal plakanın bir burada bir sıktırma vidası var. Bir de şu altta var. Onu çıkartabilmek için mecburen şu cam silici motor muhafazasını sökmek zorunda kaldım. Evet. Ateşleme kablosunu da aldık. Enjektörlere giden. Buradan arkadaşlar şöyle dikkatli bir şekilde Evet. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar, öncelikle şu contamızı, eski contamızı düzgün bir şekilde herhangi bir zarar vermeden çıkartıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi motor üst kapak contamızı çıkarttık. Artık conta sertleşmiş arkadaşlar. Çünkü motor sıcaklığından dolayı motor soğuyor, ısınıyor, soğuyor, ısınıyor. Bu da sonuçta bir kauçuk plastik bir parça. Bu da bu şekilde ısınma ve soğuma neticesinde zamanla özelliklerini kaybediyor. Evet arkadaşlar, şu ek yerine azıcık silikon bırakıyoruz. Evet. Şimdi contasını değiştirdik arkadaşlar. Bu yeni conta. Eski contası burada. Bu sertleşmiş, özelliğini kaybetmiş. Bu daha elastiki. Şimdi bunu yerine monte edeceğiz arkadaşlar.
Üst kapak contamızı değiştirdik. Kapağımızı yerine yerleştirdik. Vidalarımızı belli bir sırayla sıktık. Ben onun resmini ayrıca videoma ekleyeceğim. O sıra numarasına göre takip edeceksiniz vidaları sıkma işlemini. Daha sonra ateşleme bobin kablolarını da yerlerine taktık ve işlemi de burada bitiriyoruz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Ayrıca bildirim zilinizi açmanızı da gerekiyor. Onu da unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.